Tasarım geometrisinin mantığında simetriyi ve aynalamayı doğru kullanmanız da önemli. Çünkü sizi 2 kat, 4 kat daha az çalışır hale getirir. Ne demek istiyorum? Yani çizdiğimiz şekil aslında bir şeyin simetriğidir. Yani daha önceden yaptığınız bir işlemi iki kez yapmaktan kurtulursunuz. Bakın aslında baştan makine parçası biraz zor gözüküyordu. Ama bakın aslında ne kadar kolay bir işlem. Anlatabiliyor muyum? Ve tabii ki bu nereden bakarsanız bakın simetriktir. Aslında simetrik olduğu için de basit bir parça. Bir diğer mantık, baktığınız parçalarda size zor görünse de belirli açılardan simetrik olmasıdır. Yani ne demek istiyorum? Parçaya ben ne yönden bakarsam bakayım her zaman simetrizm kazanamayabilir. Ama yine yaptığım işlemi kolaylaştırır. Mesela bu kadar basit bir parçanın iki kez kullanımıyla ben bir Lego parçası üretebiliyorum. Görüyor musunuz? Ve o kadar güzel ki temelde yaptığım, unsurda yaptığım en küçük değişiklik, yani mesela bu sayısal değerin gelip de değiştirilmesi doğal olarak bütüne yansıyor. O yüzden aynalamanız önemli. Aynalama da zaten bir patern komutudur aslında. Dikkat edin, çoğaltmadır. Hemen altında geliyor, görüyor musunuz? Simetri ve aynalama konusu bu. Bir diğer örneğimiz bu konuda. Şimdi göreceğiniz mantık. Eğer böyle bir parça tasarladıysanız ve aynalamayı kullanıp da bundan da bu yüzeyi aynalama yüzeyi seçiyorum. Çoğaltılacak unsura da gövde olarak seçip bunun tamamını seçiyorum. Böyle bir aynalama yaptıysanız birincisi işiniz iki kat kolaylaşır. İkincisi, burada çalışırken dikkat etmeniz gereken bazı küçük hileler var. Onlara dikkat ederseniz hızlı tasarıma devam edersiniz. Yani aynalama sadece kendinden öncesinde kolaylık sağlamıyor. Kendinden sonrasında da kolaylık sağlıyor. Dikkat etmeniz gereken trik ne? Bakın şimdi önce bir hatalı kısmını yapıyorum. Bilerek hata yapacağım. Geldim. Şuraya dokundum ve dedim ki şunun orijininde güzel bir delik açayım. Fevkalade. Peki karşıya niye yansımadı?
Aynalama ilişkisi var. Aynalama ilişkisi kendisinden sonra yapıldığı için bu hareketi görmüyor. Anlatabiliyor muyum? İki şey yapabilirsiniz. Bir, bunu sürükleyip bir öncesine alabilirsiniz. Aynalama işlemiyle yer değiştirebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bakın o zaman tak diye oluşuyor. Bu çok güzel bir hile. Aynalamanın öncesini aldığım için sürükle bırakla, aa diyor benden önce böyle bir işlem de varmış, onu da hesaba katayım. Ya da undo diyorum. Ya da bu da kesme işlemini, ki aslında bir önceki daha kolayınıza gelecek ve onu yapacaksınız biliyorum ama ne yapalım? Aynalama işleminin bir üzerine şu işlemleri geri alma çubuğu var. Rollback bar deniyor İngilizce buna. Bunu şuraya çekiyorum. Aynalama işlemi yapıldı gerçekte ama yapılmamış gibiden devam edelim diyorum. Araya sokacağım yani işlemi. Şimdi geliyorum diyorum ki ya şuraya ben hop, şuradan bir deliğimi açayım. Fevkalade kestim biçtim. İşte bunlar maalesef herkesin bilmediği şeyler. Sonra çubuğu geri çektiğimde aynalama işlemi bunu da yiyor. Kandırıyorum yani işlemi. Bu da öncesinde yapılmış gibi araya giriyor. Tasarım mantığını anlatmaya devam ediyoruz. Her şeyi çizmek değildir. Mevzu işi rahat çizmek, küçük hileler kullanmak, bu tasarım hilelerini kullanarak tasarıma devam etmek. Tasarım mantalitesinde simetriyi gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.